Arkadaşlar merhaba. Bu videomda DEGEN C Y bir isimli cihazın tanıtımını yapacağım. Paket açılımını yapacağım. Cihazımızın kutusu bu şekilde. Görüyorsunuz. Şurada tek tek anlatılmaya çalışılmış. Şurada dinamo olduğunu söylüyor. Sonra güneş paneliyle şarj özelliği olduğunu söylüyor. Alarm özelliği var diyor. Şunu tam anlamadım. Şu ışık özelliği var diyor. D S B kartlı olduğunu söylüyor. A T S arama var diyor. Şurada bin beş yüz değerinin tam ne olduğunu bilmiyorum. Bluetooth var diyor. Ses kayıt var diyor. M P üç çalar özelliği var diyor. Şu uyku modu, şu saat alarm niteliği ve şu pil göstergesi, stereo çıkış, şu yine pil göstergesi, şu uyku modu. Burada da yine aynı şekilde olan yazılar var. Çin paketi olduğu için yazılar, e, Çince. Ama şurada, şurada açıklanmış F M bandı seksen yedi yüz sekiz veya altmış dört seksen yedi biçiminde oluyormuş. M W bandı yani orta dalga beş yüz yirmi bin yedi yüz on kilohertz olabiliyormuş. Kısa dalga ise üç ile yirmi üç megahertz aralığında olabiliyormuş. Burada işte M P üç çalar özelliği olarak micro C D, T F kart belirtmiş. Sonra Bluetooth özelliğinden bahsetmiş. Sonra ses kayıt özelliği, mikrofon dahili mikrofonu var ve radyodan da oluyor diyor. Ve uyku modu beş ile doksan dakika arasında oluyormuş. Alarm özelliği varmış. Ve ışıklarla ilgili S O S ışıklarla ilgili bilgiler var. Sonra adaptör olarak şarj için beş volt beş yüz miliamper kullanılması uygundur demiş. U S B iki sıfırmış ve lityum bataryası da sekiz yüz elli miliamper imiş, üç nokta yedi volt. Bu şekilde bilgiler var. Bak, paketi açalım bir. İki, iki kutu çıkıyor bu şekilde. İkinci kutu böyle. Şöyle. Böyle. Şöyle açtığımızda bu radyomuz, yani cihaz burada. Şurada ise neler var? Bir bakalım.
Başka bir şey. Evet. Evet, bu üç tane şey var. Bu şarj kablosu. Bu tutma ipi. Şu da kılavuzu. Bakalım. Evet, İngilizce kılavuz. Yani her ne kadar cihazımız Çin sürümü olsa bile kılavuz İngilizce. Evet. Cihazı çıkaralım. Şöyle kapatalım onu. Şöyle dursun o. Şu da şurada dursun. Bu da burada dursun. Bu da burada dursun. Bunu açalım. Şöyle şey yapalım. Cihaz bu vaziyette. Şurada S O S işaretleri var. Işık vaziyette. Evet. Burası böyle. Şu flash out, yani beş volt çıkış yapıyor. Burada aynı zamanda telefon ve benzeri şeyleri şarj ediyor. Şurada zaten şarj için burası kullanılıyor. Micro U S B. Şu T F kart girişi. Şu da e, şarj etmek istediğimiz anda aktif olması için şunu on tuşuna çekmemiz gerekiyor. Şurada zaten kulaklık girişi. Şu güneş paneli görüyorsunuz. Şu da dinamosu. Bu şekilde. Arkadaki bilgiler demin okumuştum. Frekans aralığı var. İşte, e, işte şarj için kullanılan adaptörün gücü beş volt beş yüz miliamper diye. Şurada da zaten bir tane Lion batarya var. Şimdi nasıl kullanılıyor? Şuradan açılıyor. Şöyle bastığımızda açılıyor.
Şu an kısa dalga modda. <clears throat> Klavye oldukça farklı. Şimdi mesela üçe bastığımızda S V, altıya bastığımızda M V bandı oluyor. dokuza bastığımızda F M oluyor. Bu şekilde.
Haldun Taner'in bir oyunudur. Çok güzel bir kabaredir.
Evet.
Sonra
Sonrasında da işte konservatuvara başladık. Öyle devam ettik.
Evet, bugün de artık e, bu sanatı icra ediyorsunuz sahnelerde uzun yıllardır.
bire bastığımızda e, ses kısıyor. ikiye bastığımızda artıyor.
E, birçok oyunda da sahne aldınız Sayın e, Aslan. İşte sen İstanbul'dan Daha Güzelsin, Rüstem, Rüstemoğlu Cemal'in Tuhaf Hikayesi ve birçok oyunda da imzanız var.
Sonra frekans girmek için şuraya basıyoruz. Mesela yüz altı nokta beş.
E, bir e, çocuk...
Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezi öğrencilerinin velilerine yönelik ev ziyaretleri başladı.
Frekans bu şekilde giriliyor.
Her kurs merkezinin rehber öğretmeni ve sınıf öğretmeni tarafından gerçekleştirilen ziyaretlerde velilerle tanışılıyor ve öğrencinin evdeki sosyal ortamı ile çalışma ortamı görülüyor.
Yani frekans girmek için şu tuşa basmamız gerekiyor. Bu aynı zamanda kilit de oluyor. Sonra şu sıfır basarsak
Her öğrenciyle yakından ilgilenerek
bu da ses kesme özelliği oluyor. Şöyle açtığımızda açılıyor.
hakkında da velileri bilgilendiriyor. Haberlerin detayları ve diğer gelişmeleri Mersin Bel T R adresinden takip edebilirsiniz. Büyükşehir Belediyesi'nden gelişmeleri aktardık.
Menü tuşu burada. Bakınız. Bu şekilde şurada şöyle indiriyor.
Yolda, sporda, evde, sohbette. Her zaman, her yerde.
Böyle. Sonra burada bu şekilde bir menü var. Bu da aynı şekilde şöyle ilerliyor. Bu şekilde ayarlar falan var. Buradan daha sonra şöyle bastığımız anda böyle bir saat çıkıyor. Saat, takvim şeyler var bunun aynı zamanda. Evet. Sonra şöyle mod bastığımızda sonra radyoya geçer. Şu an radyoya geçti.
Yine yine inanılmaz duygularda, ulaşılmaz arzularda, hele hepsinin de sonunda oyunun mu başı.
Ve büyümeye başlıyorsunuz. O hiç bitmiyor tabii.
Evet, e, tiyatro birçok unsuru da aslında beraber beraberinde getiriyor. E, baktığımızda birçok unsurdan oluşuyor. E, ilk önce oyuncuları görüyoruz. Oyunculardan ibaret sanıyoruz ama aslında e, ışıkçısı var, yönetmeni var, e, işte senaryoyu yazan var derken birçok unsuru da içinde barındıran
Şöyle bir de moda bastığımızda bakın şu anda Bluetooth.
E, tiyatroyla uğraşmak isteyenleri e, neler bekliyor?
Radyoya geçti.
E, bu işe nereden nasıl başlamak lazım?
Şurada menü konmuş. Burada aynı zamanda Bluetooth esnasında sanırım telefona cevap vermek için kullanılıyor.
Tiyatronun sadece elbette oyuncudan ibaret olmadığını da e, vurgulamak gerekiyor. Çünkü e, başka alanlarda da, tiyatronun başka alanlarında da muhakkak çalışma imkanı da var.
Yani çok fonksiyonlu bir cihaz. Acil durumla ilgili olarak kullanılabilecek olan bir cihaz.
Tabii e, aslında bir yazar önce bir düş kuruyor, e, yazıyor.
Evet.
E, yazmak zaten çok başlı başına önemli bir eylem, çok zor bir eylem.
Kısa dalgada bir yere bakalım.
E, sonrasında bir yönetmen
Evet, kısa dalgada bir yere bakacağım. Bu saatte ne olabilir? Bir deneyeyim bakalım. on bir bin, on bir bin beş yüz on oralarda yayın olabilir. Uzunca basınca da A T S arama devreye giriyor.
Successfully used the channel to market themselves. Veneto region, hoping to boost its sales in China. Take a look. In this cool, dark cellar, thousands of liters of red wine wait patiently. 本期主题：车企探索破圈营销，流量稳定销量。
并连续六个月在新疆四个增长区中排名第一。
从人类的长期的发展。
श्रोताओं, कैसा लगा आपको आज का ये आपका स्वास्थ्य कार्यक्रम? आज हम बात कर रहे थे कि।
Evet, bu şekilde bir cihaz. Evet.